Atilla'ya bir dönelim, sonra şeylere gideriz.
Evet.
Ailesi, annesi, babası, boyu, soyu, bir onları anlatır mısın?
Yani
Babası Munkçuk mu?
Hun, evet. Hun boyundan, Hun denilen, onu söyleyecektim.
Metehan'ın nesi oluyor?
Bu aile, Hun boyu içerisindeki bu aile ta Metehan'dan beri hükümdar ailesi çıkartan Tuku ailesine mensup. Tuku.
Tuku.
Batı'da Dulu olarak geçiyor. Bu Tuku aslında hep tartışılır. Göktürklerin ilk Türk ismini kullandığı.
Hmm.
Bu Tuku'nun da Türklükle alakası var. Aslında Tuku Türk ailesi.
Hmm.
Daha sonra bu ailenin adı bir millete, bir kavme isim oluyor. Babası Muncuk daha küçük yaşta öldüğü veya Atilla genç yaştayken öldüğü tahmin ediliyor. Ve amcası Rua'nın yanında yetişiyor tamamen.
Peki babası hükümdar mı bunun? Yani aşiret beyi mi?
Yok, hükümdar değil. Yani ailede ama hükümdarlığa gelmeden ölüyor ve yerine kardeşi Rua geçiyor. Muncuk'un yerine kardeşi Rua geçiyor.
Amcası hükümdar yani.
Amcası hükümdar. Ve Atilla'yı çok iyi yetiştiriyor. Ve Atilla yetişirken hem kendi tarihimizde, Hun tarihimizde hem de Roma tarihinde çok önemli bir faktör olan Aetius'la birlikteler.
Nasıl?
Aslında Aetius'la birlikteler.
Kimdir o?
Kim o? Hocam biz bunları bilmiyoruz.
Romalı, açıklayacağım. Romalı general, Roma ordularının başkomutanlığına kadar yükselen birisi meşhur Aetius.
Ha.
Hatta derler ki son Romalı, Roma'yı kurtaran insan vesaire. Değişik şeyleri var, sıfatlarla anılıyor. Ve öyle bir noktada ki bu Hunlar karşısındaki kazandığı tecrübe hem istenilmiyor Batı Roma sarayında korkuluyor gücünde, hem de Hun tehlikesinden dolayı asla vazgeçilemiyor. İstenilmeyen ve vazgeçilemeyen bir adam konumunda.
Peki o Hunların arasında neyi arıyor Romalı general?
Devletler arasındaki anlaşmalar yapılırken, ilişkiler tesis edilirken bir rehin gönderme geleneği var. Bu rehin olarak Aetius Hunların nezdine gönderiliyor ki daha sonraki aşamada o tabii güçlü, tabii belirli bir güç haline geldikten sonra
Yani Hunlar o zaman da üstü güçlü. Hangi yıl? Yaklaşık hangi yıllar bunlar?
430'lu yıllar, daha doğrusu 420'den sonraki yıllar, eğer Aetius'un gelişini sayacak olursanız.
430'lar. Evet. Hı.
Annesi bilinmiyor.
Konuşalım lütfen.
Yani bir kaynaklarda bilgi yok. Babasının adı da, babasının faaliyetleri hakkında da bir bilgi yok. Sadece Muncuk olarak, Muncuk olarak geçiyor babası. Ama amcası Rua zamanı, amcası Rua'nın elinde yetişmiş, onun sarayında yetişmiş.
Rua ne iş yapar?
Hükümdar.
Hükümdar.
Atilla'dan önceki hükümdar ve en kudretli hükümdarlardan birisi Hunların. Hunları imparatorluk haline getiren önemli bir hükümdar. Şunu bahsetmek lazım, belki seyircilerden de soru olarak gelebilir. İşte bazı tarihi romanlarda Atilla'nın ve bu ciddi ciddi üzerinde durulmaya, işlenmeye başladı. Atilla'nın İstanbul'da Bizans Sarayı'nda gençliğini geçirdiği, Bizans'tan oldukça etkilendiği, Bizans'ı iyi tanıdığı vesaire masalları, hikayeleri anlatılır. Daha sonraki kaynaklarda, dönem kaynaklarında hiçbir şey yok.
Hocam ne olur ailesi, ailesi. Şu hükümdar ailesi.
Yetişmesiyle alakalı, bilgi yok ailesiyle alakalı.
Önce bir dünyaya gelsin de Atilla.
Kaç yılında doğuyor?
Net bilgi yok ama benim tahminimi söyleyeyim. 375'lerle 395 yılları arasındaki bir zaman diliminde dünyaya geliyor.
Nerede?
Kuvvetle muhtemel ismiyle de bağlantı kuruyorlar. Bu İtil Nehri kenarına göç ederken geldikleri İtil Nehri kenarında doğduğu tahmin ediliyor. Ama şey yok, bilgi yok. Bir de yani sadece Batı kaynaklarında bilgi bulunduğu için onların görüş alanına girdikten sonra Hunlar hakkında bilgi veriliyor. Daha öncesi hakkında bilgi verilmiyor Hunlarla. Onun için kopuk kopuktur Hun tarihi maalesef. Tam bir bütün olarak Hun tarihini ortaya koymak mümkün değil. Ancak kaynaklarda verilen bilgilerde ve
Yani Batı'yı bir tehdit olduktan sonra yazıyorlar.
evet, Batı'ya bir tehdit olduktan sonra. Zaten Atilla tahta çıktığı zaman güçlenmiş, bölgede güç unsuru haline gelmiş ve iki Roma başta olmak üzere bütün güç sayabileceğimiz unsurları tehdit edebilecek bir aktör Hunlar Avrupa coğrafyasında. Atilla ile birlikte bir aktör haline gelmiyor.
Ha, yani ondan önce kuvvetli bir devlet var.
Tabii ondan önce kuvvetlendi. Hatta o kadar kuvvetliler ki Atilla'yı hiç tanımıyorlar. Rua öldüğü zaman İstanbul'da şenlikler yapıyorlar. Büyük bir düşmandan kurtulduk, büyük bir güçten kurtulduk. Artık Hunlar bir tehlike değil ama karşılarında Atilla gibi bir figürle karşılaşıyorlar. Şey çok enteresan, Atilla'nın Romalıların ilk görüş alanına girmesi meselesi çok enteresan. Yıl 434, Rua zamanında başlayan barış görüşmeleri var ve iş imzaya kalmış, imzalanacak. Elçiler yola çıkmış. Rua ölmüş bu sıra. Atilla hükümdar ve Atilla barış anlaşmasının yapılacağı Markus bölgesine gelir.
Neresi orası?
Bugünkü Bulgaristan taraflarında. Ve öyle bir noktadaki sanki roman sahnesi gibi at üzerinde, atından inmez. Elçiler hiç tanımıyor Atilla'yı. At üzerinde elçilere döner, isteklerini anlaşma şartları olarak yazdırır ve sıcağı sıcağına herkesin karşısında Hun ailesinden isyan eden Mama ve Attakam adlı iki kişi var. Onları bütün halkın ve elçilerin gözü önünde idam ettirir ve tarihte Atilla figürü denilen unsur başlar.
Yani onlar hanedandan Bizans'a mı sığınmışlar?
Bizans'a sığmış. Bizans'ın teşvikleriyle isyan etmeye teşebbüs etmişler. Akamete uğramış ve Atilla da ibretlik olarak idam ettiriyor. Kalede astırıyor.
Ve bütün herkesin gözü önünde.
Hocam Atilla nece konuşuyor? Hangi Türkçeyi yani?
Türkçe konuşuyor.
Tabii ki Türkçe'de.
Yani Batı Türkçesi, Doğu Türkçesi ayrımında Hunlar zamanında bu ayrım ne kadar geçerli bilmiyorum. Ama Orta Asya'da Hunların konuştuğu Türkçeyi konuşuyor. Çünkü bildiğim kadarıyla o R'li, Z'li, Y'li Türkçe ayrımı daha sonraki yüzyıllarda oluşuyor. Yani Asya'da Hunların konuştuğu dili konuşuyor.
Peki hocam, Hunlar Avrupa'ya gitmeden önce Anadolu'ya geliyorlar.
Evet.
Bu nasıl? Yani Anadolu'ya aslında Türklerin Alparslan'dan önceki gelişi bu.
394 yıl artık Don bölgesine gelmişler ve yurt tutacakları, yerleşecekleri alan arıyorlar. Ya Avrupa işlerine girecekler ya Anadolu'ya girecekler. İki grup halinde öncü birlikler gönderirler. Biri batıdan Balkan Dağları'na kadar ilerler. Biri ise bugünkü Azerbaycan, İran coğrafyasından bugünkü Ankara civarına kadar gelir. Suriye taraflarına bir dönüş yapar ve oradan Urfa üzerinden yine aynı yoldan geri döner. Ve burada Hunların bu göçü bu harekatı anlatırken önce harekatı Priskos'ta şu kayıta rastlanılır. Azerbaycan taraflarında ateş çıkan kulelerden bahsedilir. Ve uzmanlar der ki bu bahsedilen ateş kulelerinin petrol olduğu, yandığı. Urfa'da ciddi mücadele edirler. Kaleyi, Urfa şehrini kuşatırlar. Hatta haklarında Yecüc Mecüc olduğuna dair efsaneler çıkar. Ve iki öncü birlikte merkeze döner. Artık nasıl bir rapor verdiler? Verdikleri rapora göre devletin tamamen yerleşim yeri batıdır. Şunu da söyleyebiliriz.
Yani Anadolu'ya gelmek istememişler yani Akın'ın sonucu olarak.
İstememişler. Burada iki etken var. Anadolu cazip değil bu noktalarda. Öyle anlaşılıyor. İkinci bir nokta, Sasani gibi bir güçle ilk başta savaşmak istemiyorlar.
İran'a girmek istemiyorlar.
İran'la girmek istemiyorlar. Ve bu yüzden dolayı batıya doğru ağırlık noktalarını kaydırıyorlar. Ve artık hedef tamamen batıdır. Ve son, yani merkezi olarak son durak Macaristan Pannonia bölgesidir. Ve buraya iyice nüfuz ettikten sonra devlet bir emperyal güç haline gelir.